Tamam hazırız.
Tamam.
Ha?
He, he.
Ben çok heyecanlıyım, yapam ya yapıyorum. Hadi bakın. Alın alın. Pijama.
Hmm. Ya <laughs> ben sizden daha civcivli bir bekarlığa veda bekliyordum açıkçası. Bu mu? Hı.
Hakan'cığım, yani ben beşte kalktım değil mi?
Evet, benim de ayrıca yarın düğünüm var. Ben şey yapamam yani öyle mor göz altlarıyla yok hangover olmuş bir biçimde böyle kalkamam. Yarın düğünüm var.
He iyi ya. İyi iyi. Ben zaten Meral'ı öyle bara pavyona falan salmazdım. <laughs>
Evet, sen yine de sanma. Evet. Yes.
Ne?
Hı?
Hı? Evet.
Hı hı. Evet. Hı? Aa.
Ne?
Heyecanlansanıza!
Ben şu an heyecandan öldüm. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Bak ben bunu geçen dergide okudum. Bu senenin trendi buymuş zaten. Yani bunu ancak senin gibi birisi alabilirdi. Ben bayıldım. İmrendim, kıskandım.
Abo! <laughs> Pembiş pembiş. Ne kadar güzel kareleri var. Şey de güzel. Dokusu böyle yaz günü efil efil oturunuz işte.
Ya süper süper ya Bülent. Biz niye düşünemedik bunu acaba? Biz niye böyle şeyler düşünemiyoruz ya?
Ah be abi ya vallahi. Hay Allah.
Ee, e, Hakan'cığım siz ne planladınız? Biz onu konuşmadık ya.
Biz.
Hakan.
<laughs> Öyle ya biz öyle sizin gibi adım adım planlamıyoruz ki biz kafamıza göre öyle.
Ya işte öyle klasik erkek erkeğe bekarlığa veda. Ee, bir şey yok yani.
Nasıl öyle klasik erkek erkeğe veda? Mesela şey gibi mi? Evet, kim demiş bekarlık sultanlıktır diye ben evleniyorum aa! Gibi bir bekarlığa veda partisi mi? Yoksa ya hayatın son günü koy oradan bana bir içki falan gibi bir şey mi ki bu, eğer ikincisi ise bittin.
Hayda aşk olsun ama ya.
Hakan'cığım.
Hı.
Ya Hakan'cığım. Başak ne kadar doğru bir noktaya değindi değil mi?
Ya gerçekten şu anda sizi ayakta alkışlıyorum yani. Hemen bir arıza çıkartın ki böyle gittiğimiz yerde aklımız sizde kalsın.
Yani bence aklınızın bir köşesinde kalsın Hakan.
Hadi abi Bülent hadi. Hadi abi hadi görüşürüz.
Hadi, hadi abiciğim.
Hakan!
Ha. Aşkım. Hadi Bülent hadi abi.
Bay bay. Görüşürüz.
Hazırız değil mi?
Evelallah hazırlık bilo, sen rahat ol.
Şu yüzümüz kara çıkmasın da.
Hadi bakalım. Yetiştim değil mi? Hah, oğlum ben size dedim ya, benim kardeşim gelir dedim. Adamsın.
Oğlum o nasıl laf, kaçırır mıyım ben bunu? Hadi.
Hadi bakalım.
Heyecan var mı damat?
Bak yakayı bozuyorsun ama ha.
Pardon. Tamam oğlum durun.
Ya! Sistalık budur işte. İyi günde kötü günde kardeşinin yanında olmaktır.
İki elim kanda da olsa gelirim siz toş.
Çak! Otur.
Aa.
Öyle böyle yastığa doğru böyle park etmeye çalıştığını görürsem ceza keserim Simoş.
Kızım ben sabah beşte kalktım ya, beşte. Hakan'a kahvaltı hazırladım.
Ay merak etme Başak ablacığım. Ben gece oturmalarına... Başakcığım. Ben gece oturmalarına çok alışığım. Çünkü gündüz kaçırdığım programların gece tekrarı oluyor. Ben onları izliyorum. Bir de klipleri izliyorum. Ay, acayip klipler falan var. O uyusa da biz ne yaparız biliyor musun? Alimallah gece eğlencenin dibine vururuz.
Ya Başakçığım, bak bir anda ayıldım görüyor musun? Yani artık size yandaş da var. Artık müziğin dibine vurursunuz bence.
Ay şöyle kalkarız, iki kurtlarımızı dökeriz. Harika olur.
Evet, haydi kurtlarını döktüysen otur. Sonra kurtlarla ilgili konuşmalar yaparız. Evet. Arkanda poşet var, verir misin? Size bakalım pijamalar. Hadi bakalım. Pijamalar aldım. Şimdi veriyorum. Evet, bu senin.
Allah'ım çok tatlı bunlar ya.
Bu senin. Benim. Bu da senin. Bu da benim. Bana.
Yumuş yumuş.
Senin. Evet. Çok güzel değiller mi?
Burada üç tane pijama var.
Aa! Kız biz kaç kişiyiz? Kız biz üç kişi değil miyiz? Dur bir bakayım ben bir sayayım. Bir, iki, üç, dört. Aa kız biz dört kişiymişiz ya. Ben onu nasıl... Benim kafa gitti tabii. Ama ben onu neden öyle düşündüğümü biliyorum. Ben orada hesapladım onu. Hani siz bu akşam Zübeyir'le böyle romantik bir yemeğe çıkacaktınız, sonra sinema falan derken ben senin erken gidecek kadar düşünceli bir insan olduğunu nereden bilecektim değil mi? E şey yaparız ya, sen de Simoş'un seksi ipeklisini giyersin.
Olmaz.
Niçin?
Olmaz. Ben onu kırkladım. <clears throat> Yani e, kırkladım derken ben onu kırk derecede yıkadım. Ee, şey oldu. kırk derece yıkayınca...
Hı, otuz derecede yıkayınca otuzladım mı diyorsun Simoş?
Başak sus istersen. Ee, kırk derecede yıkayınca o biraz çekti. Ee, o yüzden ben olmaz dedim yani.
E ne olacak canım, böyle otururuz, ne var ki?
İlla oturacağız.
Değil mi?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. <laughs> Aklıma geldi, bakalım siz hatırlayacak mısınız? Şimdi bakın. <laughs> on sekiz yaşındayız. Festivale gitmiştik. Böyle bir tane çocuk vardı, çok çirkindi ama acayip komik bir çocuktu böyle. <laughs> Ya bu da böyle yanında dört tane arkadaşıyla gelmiş.
Ya, ya tamam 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 hatırladım bak ölümü gör ben anlatayım. Hatırla bak bütün yaz bize
E, o zaman şey ya, ama ne olacak ya, anlat anlat boş ver. Biz zaten kendi aramızdayız, öyle kadınların yanındayız her zaman.
Tabii canım öyle zaten erkekler duymadığı sürece sorun yok değil mi?
Allah Allah, ne demek yani? Yaşanmış bitmiş şeyler yani. Onlardan önce olmuş bitmiş, onlara ne yani?
Değil mi yani sonuçta yani çok haklısın bu konuda. Sonuçta bizim burada konuştuklarımız onların yaptıklarının yanında ne ki?
Neler yapıyorlar Meral?
E şimdi onlar buradayken ben onların yanında şey yapmadı ama kesin dansöz... Allah esirgesin daha fenası bir şeyler de yapıyor olabilirler yani.
Ay yok artık Meral saçmalama olur mu öyle şey ya?
Hmm.
Ay evet yani yok artık yapmazlar öyle bir şey.
Ay abla öyle deme niye yapsınlar falan. Vallahi bir kanına girmeye bakar.
Ne diyorsun sen be? Bülent öyle bir şey olsa bana niye söylemesin? Maganda mıyım ben? Maganda mıyım ben gideyim helalim orada kadınların arasından kurtayım. Maganda mıyım?
Evet. Yani olmayacak şey de değil tabii.
Ya. Yani.
Ben dans etmeye gidiyorum abi. Git. Ya sen ben başımı bağlamadan önce neredeydin acaba? Bana öyle söyle.
Bak moruk, ben bu paraları Simay'ı Paris'e götürmek için ayırdım. Ama Simay evli barklı kadın ya. Ne işi var ya?
Ne işi var oğlum orada?
Ne işi var ya? Anladın sen. Sen onu anladın.
Baldızın balayı parası!
Dur! Ben de geleceğim.
Gel gel.
Gel gel.
Ya. Aa, Bülent. Aa. Ben benim bekarlığa vedayı da burada mı yapsam acaba ya? Ne akıyor buralara? Hatta Bülent.
Ha.
Ben balayına da bu hanımefendiyi mi götürsem acaba?
Oba.
Ne dersin?
Çok mantıklı.
O zaman...
Bence çok mantıklı. Hatta Bülent, burada mı yapsam acaba ya? Ha, ne dersin?
Ama o jimnastikçi, jimnastikçi ben anneme demiştim ben jimnastik yapmak istiyorum demiştim, müsaade etmemişti. Onun yerine beni halk oyunlarına verdi. Sonra terliyorum diye beni ondan da aldı. Ondan sonra hiçbir sosyal aktivitede, sosyal faaliyette bulunamadım ben. Belki de şu an oradaki jimnastikçi ben olacaktım, olamadım anne.
Ben, ben o dansöze de çok kuruldum da.
Ya benimkine ne demeli ya? Sen evlisin ya, evli. Hayvan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.